That keeps it moving.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün Minecraft Survival Games oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. The Survival Games 2 map'indeyiz ve The Survival Games 2 map'indeyiz ve oyun başlıyor. Bu ilk deneyişim, umarım çıkar. Hemen daha demin şey yaptım, elimi yüzümü yıkadım hızlıca. Saat 2-3 olmasına rağmen böyle bir soğuk suyla titredim maksadıyla. Açıldım işte. Neyse hemen ortaya gideceğim. Bu China 2015 map'ine de çok benziyor ama güzel map. O çok güzel. Şöyle. O adam kılıç buldu. Neyse hemen şuraya gidelim, sonra konumuzdan bahsedeceğim. Umarım video çıkar. İlk deneyişte çok mutlu olurum gerçekten de. Bir de şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar, çok uğraşacağım bu video yüklenirken. Tam başından sonuna kadar bir iş yapacağım kanalda, ne derseniz de. Bu yapmasam mı lan? Yapacağım. Brand AD Berke Bayram. Kim olduğunu bilmiyorum ama neyse yaptım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yeni Skype'e geçtim ve bu yeni Skype'ımda her videomda şöyle bir şey var. Skype'ımı gösteriyorum. Skype'ımı gösterdiğimde eski, ne diyorum lan? Eski Skype'ım var orada da hakkında ve açıklama kısmında. Ama şöyle bir şey var bir de arkadaşlar. Ben yeni Skype'e geçtim, o yüzden tüm videolarımı baştan sona değiştirmem gerekecek. Oradakilere açıklama kısmında o biraz uğraştıracak, onu da söyleyeyim. Asıl konumuza da kılıç bulduktan sonra gireceğim. O dediğim çocuk da geldi mi? Hayır gelmedi, neyse. <clears throat> O çocuk da bana lobide kanka falan dedi de ne haber low falan dedi de hiç tanımadığım için ben de kimsin falan dedim. Büyük bir ihtimal izleyicim. Yani öyle düşünüyorum yani. Berke Bayram, Berke Bayram hiç tanıdık gelmiyor. Neyse. Şöyle bir ilerleyelim. Vallahi çok güzel ortam vardır. <laughs> Herkese tavsiye ederim. Bu arada bir önceki bölümde, yani bir önceki videomuzda da makro olmadı mı? Şöyle hep tıklayayım da. Ah, ısınamadım ya. Neyse, makro olmadığımı göstermiştim. Tekrardan makro dedikleri için bir diamond'ım olsa keşke. Bunun sebebi de zaten mikrofondan dolayı. Laptopun mikrofonu bir yerden sonra gidiyor. Ben de sipariş ettim. Bir sonraki videoda ve ondan sonraki videoda gelir. Konya'daymış satıldığı yer. Biraz uzun mesafe İstanbul arası. O yüzden kargo falan verilmesi derken onun alınması gelmesi carttır curttur bir 3 gün içinde gelir diye düşünüyorum. 3. günü bulur ya, bence 3. günü bulur. Dün gece söyledim zaten. O videoyu çektim. Daha yüklemeden sipariş ettim. Daha doğrusu şöyle, o <laughs> videoda arkadaşlar şey gösteriyorum. Sponsorlu bir tane var. Orada da böyle kimlik falan işte normalde de istiyorlar ama hani böyle gelirken istiyordu. Gitti gidiyordu falan ama ona da güvenemedim. Gitti gidiyordu ve hem kargosuz 36 mı? Böyle 40 lira falandı. 40-41 bir şeydi hatta.
Ama kargosuz da 30 bir şeydi. Öyle aldım. Kargosunu da burada gelince ödeyeceğim işte. Bu kadar konuştuğumu ölürsem de çok bir söverim ben, söyleyeyim yani. Öyle. Bir de küçük bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Asıl konumuza gelelim. Facebook sayfamız. Facebook sayfası arkadaşlar, bildiğiniz gibi Pizzo'nun kişisel değil, Pizzo'nun kendi Facebook sayfası var. O bir tane bile chest çıkmaz ya. Ben mi kaçırıyorum, ne yapıyorum? Orayı beğenirseniz çok mutlu olurum. Pizzo'nun yine tabii ki de. 100-150 tane falan beğenisi vardı. En son baktığımda günde 2 tane falan beğeni geliyor bu aralar. Onu da bir yükseltirseniz bir 500 falan olursa şu hani şimdilik yeter bize. Bir kitlemiz. Oo, çok teşekkür ederim kim öldüyse burada, öncelikle onu söylüyorum. Kim öldü acaba ya? Neyse tamam. Yüzümü de hiç yıkamadım havluyla abi ya. Şu an en dandik kılıç herhalde oyunda bizde diye düşünüyorum. Bir tane diamond'ımız olursa çok güzel olurdu ya. Şöyle. Tamam. Abi şaka mısın? Neyse işte bir de Facebook sayfasına mod insan sandım onu. Facebook sayfasına mod olacağız. Neyse işte öyle. Ramazan'da da bu yeniyor. <laughs> Neyse. Mod içinde Skype'ıma söyleyebilirsiniz. Cankelleci13. Neyse. Soyadıma for yine çok güzel. <laughs> Bir tane taş kılıç bile olsa olta yay falan çok güzel olacak da. Yok mu ya? Şöyle. O kadar konuştuk bak konu kalmadı, görüyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz gençlik ya? İyi misiniz? Canlı yayın mı yapsaydım? <laughs> Nasıl? Twitch'lere de başlayabilirim belki arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirsiniz. Hani açıklamaya koyarsınız. Takip ederim, izlerim derseniz çekebilirim onu. Ben şu an karar verdim. Önceden bir kere denedim de olmadı ya. Ya o işler bana göre değil pek de. Şuraya nasıl giriyorum? Aa bak giriyorum. Giydim ha ha. B ha ha i b. Şuralarda chest falan. Vah mi yok mi vah mi. Neyse. Kaç oyundur kazandığımı koymuyorum. Hep de ben böyle iyi güzel olanları koyuyorum ama genelde kazanmadıklarımı koyduğum zaman katliam çıkarmış oluyorum oyunda veya böyle çok güzel der. Buna lan? Oha, chest'ten çıkanlara bak. Oha abi. Oha diyorum kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben yapıyorum. <laughs> Bunu da Onur söylemişti bana. Neyse bir yapı çıktı da bu ne abi, ben anlayamadım ki bunun olayını. Burada eğer falan çıktı. Saddle işte. Crafting table'ımız kalsın abi, çok güzel. Spawn. Neyse bırakalım bunu da. Çok garip itemlar çıktı gerçekten de. <laughs> Eğer falan çıktı da crafting iyi ya. Belki ileride onlar da çıkar ve sadece bu chest'e özel diyecektim ki bir gün yoldan gidiyordum ki onu gördüm, ondan sonra da bana dedi böyle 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 ki orada da adam var, ondan sonra böyle abi niye böyle düşüyorum ben?
Ya ben bunu alırım ya. Gel gel. Oo. Ben bunu alırım da kılıcı iyiyse alamam. Abi ben bundan kaçsam mı lan? Ona göre yapılayacağım. Oo, get up way bitch pro. Gel buraya. Ya ananı sikito. Ya tıklayamadım abi ya. Tıklayamıyorum, şuna bak. Kim öldü lan? Tıklayamıyorum. Tıkla tıkla tıkla. Arda tutukluk yapıyor ya. Gel. Come on. Come on. Kılıcım olsa keşke. Ya bu beni oyalayacak gibime geliyor ama. Kasmasın. İnşallah çıkar ya. Onun kılıcını alayım. Yeter bana. Çok fena streste kaldım ya. Yemin ediyorum. Böyle bir streste olmak yok ya. Adam çok rahat alırdı beni hatta. Setimiz eşit olsa da çok rahat bir şekilde alırdı. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar, ben tıklayamadım. Gerçekten. Şu an benim tıkladığımı sanıyorsunuz ama öyle değil yani. Adama gelince tutukluk yapıyor bir yerden sonra. Şu an aslında ben tıklayamıyorum. Alışmam lazım benim de şu an hemen. Gittim elimi yüzümü yıkadım, hala yapamadım ya. Acilen birisinin gelip bana Iron sponsor olması lazım. Ya abi yapmayın şu teamliği ya. Piç misiniz abi siz? Gerçekten böyle şeyler yapmayın ne olur ya. Şurada adam var, onunla team yapayım ya. O da birinden kaçıyor sanırım. Anlayamadım ki ben olayı. Bunlar da bana doğru gelmişsin ya. Adam gibi oynayacağım gerçekten ya. Başlarım bu teamlere ya. Teamlere. <laughs> Teamlere. Bir kişi daha gitti. Bunu da keseyim ondan sonra. Kessem mi lan? Takım mı olsam? Keseyim abi ya. O teamlerin ağzına sıçayım ben. Ben de team oluyorum ama bokunu çıkarmıyorum o kadar ya. Anca hani UD ol falan abi derken veya Ya ben bunu adama şey yaparım ya. Yapılına yemeseydim keşke. Oh, kaldı bir tane daha. Abi ya. Adam sövüyordu lan, onun için iyi bir şey yaptım. Çünkü takımı ölecekti, sinir krizi geçirecekti yani. Bir de böyle düşünsün lütfen. Açlıktan gapple miyim abi? Aslında gidip gapple yiyip dalabilirim ben onlara ya. Öyle bir çılgınlık mı yapsam? Ama adamların diamond sword'u var ya. Ya o boru değil yani. De şimdi şöyle bir şey yapsam. Onlardan birini kessem sonra full kaçsam diyorum. Aslında güzel olabilir. Gerçekten güzel olabilir. Nerede peki orta? Orta şu tarafta mıydı? Yok. Orta ne tarafta? Gaple'layacağım ama açlıktan ha. İnek vardı, inek yek. Hayır. Abi team'le kalamam. Eren, Çiğdem ve Ali. Bunlar team. Türkler ya. Abi gözünü seveyim yapmayın ya. Niye team olacaksınız abi? Bazen ben bile deathmatch'te adamlar 1 vs 1 atalım falan diyorum ya. Bari öyle bir şey yapın lütfen. Ya yapmayacaksınız biliyorum ama. Abi team değiller. Abi. Tek. Koş. Team team. Türk. Video. Video video. Pizza oyun. Şöyle yiyek de. Koyacağım. Video. Yine önceki videodaki gibi olmasın da. Yemek. Yemek yemek. Kalsın bu yemek. Oh. Bastırdı vallahi yemeği. Şöyle. Olta. Oğlum hiç eşyam yok lan. Vay baban düşmanlarını sikeyim. Öküz gibi saldırıyor ya. Hiç ısınamadım ki abi. Oltam da yok, bir şeyim de yok. Bu neyin derdi? Dalalım. Dalak böbrek. Oha. Hop. Hop. GG. Çok güzel ya. Neyse. Koyacağım. Pizza oyun. İzle, like, yorum. <laughs> Neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.